O, okuma da oka sokamadım hatta. Hor, hor.
Protein alıyorum. Aynı atalarım gibi.
Baba şunu aç baba bir.
Arkadaşlar sizce komik biri miyim ben? Komik miyim? Sabah beş, şarjım yedi. En az erkek bir doksan olacak diyen kızların kafatasını sik.
Siktir git evlat. Çok ciddi.
Daha yeni denemeden çıktım. İyiydi ama bu mezuna bırakma süreci yarrak gibi arkadaşlar ya. Çok sıkıcı.
İyi misin?
Seneye defolup gitmem lazım bu şehirden. Acilen. Üzerimde bir umursamazlık var amına koyayım. Öyle bir umursamazlık ki hem Burger King menü söyledim. Yiyeceğim az sonra. Öyle bir umursamazlık.
Bu Dubai çikolatasını deneyen erkekler gitsin bir götten de versin kardeşim.
Bundan bir hafta iki hafta önce falan diyordum. Bulk'ı bitireceğim işte, artık düzenli bir hayatım olacak, şöyle olacak falan filan. Arkadaşlar bunun Türkiye'de çok mümkün olmadığı gerçeğiyle karşılaştım biliyor musunuz? Diyorum düzenli besleneceğim, her şey çok güzel gidecek. Bir düzen oturttum, program yaptım. Saat beş altı bir oluyor, ne yiyeceğim diye düşünüyorum amına koyayım.
Tecrübeliyiz, bilgiliyiz. Arkadaşlar, ben bundan sonra ders almam, ders veririm.
Valla definasyon falan sikimde de yiyip spor yapacağım. Zaten kilo veririm. Neden? Çünkü kalori ihtiyacımı karşılayamıyorum. Amına kodumun yerinde benim kalori ihtiyacımı karşılamam için günlük üç dört öğün falan yemem lazım. üç dört öğün ben kuru fasulye yemek istemiyorum ve yemem de. Neden yemem? Altıma sıçarım. Et olmuş kaç para, tavuk olmuş kaç para. Param dayanmıyor. Düzenli bir hayat sürmek için en az benim üç haneli kazanmam lazım arkadaşlar. Ben daha öğrenciyim. Umurumda değil ya. Vallahi umurumda değil amına koyayım.
Hangi parti tutuyorsun?
Yani Türkiye'de vücut geliştirme falan cidden zengin işi amına koyayım. Ben zengin mengin değilim arkadaşlar. Şu yaşadığım ortama bakın amına koyayım. Laptopum var falan diyeni sikerim bak. Bak ciddi söylüyorum, sikerim. O laptopu alma serüvenimi bir anlatsam sana yine anlamazsın. Çünkü geri zekalısın sen. Malsın sen. Telefonumu değiştiremiyorum çünkü telefonlar çok pahalı.
Amına sokunu. Amına kodum nereye girdin lan ben?
Sıkıldım artık yani ya. Vallahi amına koyayım konuşmaktan falan da sıkıldım. Düzelen bir şey yok. Millet şey diyor, o Suriye'yi aldık. <laughs> Geri zekalılar sizi.
Suriye. Aman aman aman.
Ya bu ülkede böyle bir hayatı yaşamak için biz ne yapmış olabiliriz ki? Nasıl bir günah işlemiş olabiliriz?
Siz birer orospu çocuğusunuz. Yaptığım bütün planları bozuyorsunuz. Hayatımda tamamen mutsuz olmam için varsınız.
Düşünüyorum, bulamıyorum. Üç tane Türk birleşse bir devlet kurar ama iki tane ülkücü birleşse yarım kilo et alamaz amına koyayım. Hiçbir partiyi tutmuyorum. Türkiye'deki siyaset umurumda falan da değil. Ya reis, düzelt artık. Vallahi kafayı yiyeceğim ya. Kafayı yemiş bir şekilde kendi kendime anlatıyorum. Ha, yemek yapmaya bile üşendim ya. Çünkü artık patates ve makarna yapmaktan sıkıldım arkadaşlar. O vlogun başına koyduğum mangal var ya. Ben onu herhalde yedi ay sonra falan yaptım arkadaşlar. Evet. Lise bitince erkekler böyle mi oluyor? Bilmiyorum.
Amına koyacağım ya. Bisiklet doğru gittim bu hayatta ya.
Vallahi hayatımda çok büyük bir planlama yapmam gerekiyor. Nereye gideceğim hakkında. Ama bu planlamayı gelecek kaygısı yaşarken ve böyle durumların ortasında kalırken yapmak cidden çok zor. Ve bu durum komik değil. Yemek söyledim. Yemek bile bir saat sonra geliyor ya. Hani hiçbir şey mi doğru gitmez amına koyayım. Bak her şey çok kötü gidiyor. Bir de yemek gelmezse artık farklı konuşmaya başlayacağım. Tam bir buçuk saat oldu, bir buçuk. Daha yeni bir mesaj geliyor Trendyol Go üzerinden. İnanılmaz. Mükemmel. Paramızla bile mutlu olamıyoruz. Harika.
Ne?
Abi sen Joker'ımsın öyle mi?
Ben mi? Joker'im, nereden bildin? Ama işim var, sonra görüşürüz.
Geldi sonunda amına kodumun siparişi. Geç getirdiklerini telafi etmek için <laughs> beş tane sos göndermişler. Teşekkürler. Bayağı telafi etti şu an. Buz gibi amına koyayım yemek. Melih umarım, umarım asitli yapmışlardır. Yani. Yoksa zaten gerginim, seni patlatırım. Kola. Parayı vurmuşsun, bir birden para kazanmak istiyorsun cart curt. Amına koydu.
Aptal orospu çocuğu Owen. Sen ne diyorsun la?
Ayda yılda bir yiyoruz biz bunları. Çok mu? Ben bunları bir yiyeyim. Aşırı acıktım ve sinirlendim. Çünkü hiçbir şey doğru gitmiyor. Her şey berbat. En azından birazcık mutlu olayım, olur mu? Şunu yiyerek. Yedim. Elhamdülillah ya Rabbi şükür. Melih hiç beğenmedim bunu, bir daha yapma olur mu? Neyse yarın düzenli bir hayata başlayacağız kardeşim ya. Pazartesi başlanır değil mi arkadaşlar? Genelde öyle olmuyor ama bu sefer olmak zorunda. Yoksa biraz yiyeceğim gibi duruyor o yüzden. Eğer birisi ben Osmanlı torunuyum diye geziniyorsa o birinden uzak durun. Çok ciddiyim. Sen Osmanlı'nın yoksul bıraktığı, sömürdüğü marabanın köylünün torunusun amına koyayım.
Alın size sabah roketi.
Bir de övünüyorlar, ben Osmanlı torunuyum. Aynen kardeşim ya. Disneyland sence gerçek olabilir mi amına koyayım? Neyse, abone olun arkadaşlar. Görüşürüz.
Ağzımda yemek varken konuşuyorum. Evet, git intihar et. Bana ne amına. Bu mevzulara takılanlar oluyor ya. İşte yemeği israf mı ettin? Ağzında yemek varken konuşma. Yok götün sikim, yok böyle. <laughs> Oğlum bir gidin lan, bir yeter artık amına. Adam akıllı içerik üretiyoruz, tamam mı? Adam geliyor diyor ki sen ne yapıyorsun? Sen kimsin? Sen sana mı düştü anlatmak falan. Sonra gidiyor saçma içerik yapıyor. Bu sefer de diyor ki bu ne amına koyayım, böyle içerik mi olur? Saçma sapan şeylerle uğraşıyorsun diyor. Yani Türkiye'de ne yaparsanız yapın illaki birileri gelip size bok atacak. Bunun bilincinde olun yani.
Akıllı feminist aramak çölde su aramaya benzer. Sabahtan akşama kadar erkolar ölsün derler. Bu feminizm sana oksijen israfı koca götlü. Çirkinliğinden egosundan koca olamamış besbelli. Eşitlik adı altında erkek düşmanlığı lan bu. Irgat baban annenle seni parasıyla doyurmuyor mu? Az düşün derim sana feminist, pardon beynin yoktu. Kadın gücüne lan güldürme beni, şaka mı bu? Erkekler daha çok faşizme yatkın deyip erkeklere şeytan diyen aptal. Karakterin yere düşmüş yerden kalkal. Ama bu çok ki. Erkekler zindana atılıp çarmıha gerilmeli kes lan. Feminist dünyaya geldikten sonra bunu diyor. Ama o dünyaya gelmeden babası annesini çatır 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 coşturuyordu. Erkeklerden üstünüz ya.